Web'de çıktı. Acil haber geldi. Fenerbahçe transfer haberleri Juan Cuadrado'dan geleceği hakkında flash açıklama. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe geride kalan sezonda uzun yıllar süren şampiyonluk hasretine son veremedi. Sarı lacivertliler, bu nedenle gelecek sezon lig şampiyonluğu başta olmak üzere her kulvarda başarılı olmak istiyor. Bu anlamda Sarı lacivertliler yeni teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde hazırlıklarına yoğun tempoda devam ediyor. Kanarya'da bir yandan ise transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertlilerde bu anlamda gündeme gelen isimlerden birisi de Kolombiyalı yıldız Juan Cuadrado olmuştu. otuz beş yaşındaki yıldız oyuncuyla ilgili gelişmeler merakla takip edilirken futbolcudan son olarak geleceği hakkında flash açıklamalar geldi. Futbolcu A S Kolombiya'ya dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Oyuncunun röportajında geleceği hakkında söylediği sözler dikkat çekti. Kolombiyalı yıldız Suudi Arabistan takımlarının kendisiyle ilgilenmesi hakkında, "Ben Suudi Arabistan'da mıyım? Şu anda hala tutkum var, rekabet etmeyi seviyorum," diye yanıtladı. Ayrıca Cuadrado eski takım arkadaşı Cristiano Ronaldo ile ilgili olarak gülerek, "Cristiano Ronaldo orada oynuyor ama beni istemiyor," ifadelerine yer verdi. Röportajın devamında ise Cuadrado'ya ülkesinde futbola başladığı Indep Medellin takımı soruldu. Yıldız isim kendisine sorulan soru hakkında, "Bu benim favori takımım. Fırsat olsaydı, kariyerimi orada bitirmek harika olurdu," şeklinde konuştu. otuz beş yaşındaki oyuncunun Fenerbahçe'ye transfer durumu merakla takip ediliyor. Kariyerine ülkesinin Medellin takımında başlayan Cuadrado ardından Udinese'nin yolunu tuttu. Udinese sonrasında ise sırasıyla Lecce, Fiorentina, Chelsea, Juventus formalarını terletti. Son olarak ise Cuadrado Juventus kariyerini noktaladı. Şu an kulüpsüz olan futbolcuyla Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'nin yakından ilgilendiği belirtiliyor.